Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji İnceleme ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Google hesabında bulunan kişilerin farklı bir platforma aktarılması için neler yapabiliriz, bize kazanımları nelerdir ve bununla alakalı olarak birkaç cümlede bulunacağım. Öncelikle sizlere bulut hesabı nedir, bulut mantığı nasıl çalışır kısa da bir bilgi vermek istiyorum. Bu bulut bilişim dediğimiz bir sistemde burası bir bulutta bulunan, yani gözükmeyen bir yerde hard disk vardır. Bu hard diskin depolama biriminin birçok platformda desteği bulunmaktadır. Burada uygulamaları, aynı zamanda mobil uygulamaları ve diğer çeşitli sunucu ya da farklı hibrit bulut seçeneklerinde verilerin arasındaki iletişimi sağlamaya yarayan bir platform şeklidir. Bunun bize kazanımı şudur: yanımızda bir flash disk taşımadan ya da bir taşınabilir hard disk taşımadan kurumlar arasındaki iletişimimizi çok rahat sağlamaya yarayan bir platformdur. Bundan kısaca bahsetmiş olduk. Şimdi sizlere bulut hesabının bize Gmail'deki kazanımları nelerdir onu göstereceğim. Öncelikle Chrome sekmesini açıyoruz. Chrome sekmesinden ben oturumu kapat diyorum açtığım için. Öncelikle Google'ı açıyoruz. Ardından burada Google hesap, Google hesap ya da Google kişiler sekmesine tıklıyoruz. Ardından Google kişilere tıklayabiliyoruz. Tıkladık. Daha sonra hesabımızı bize soruyor hangi hesap olduğunu. Ben daha önceden giriş yaptığım için buraya girişimi sağlayacağım. Ardından şifremi girişini sağladım. Ardından kullanmış olduğum cihaza bildirimler geliyor. Size de bu şekilde olacaktır. Evet, bu benim diye gözükecek. Değilse de telefon numarası verdiyseniz telefon numarası gözükecektir. O konuda da dikkat etmekte fayda var. Daha sonra burada kişileri eliyle oluşturabiliyoruz. Eliyle oluşturur derken birden çok kişi de oluşturabiliyoruz. Burada selam 1 2 3, selam 1 2 3, telefon numarasını da buraya yazıyoruz. Türkiye olduğu için başına artı 90 gelecektir. Yazılmıyor ama burada artı 90 var. Kaydet diyoruz. Burada telefon numarası vesaire de gözükmekte. Daha sonra biz bu kişileri ne yapacağız? Dışarı aktaracağız. Dışarı aktardığımızda bize ne gibi bir kazanım olacak? Daha farklı bir platforma destek sağlamış olacak. Dışa aktar sekmesini tıklıyoruz. Burada çeşitli seçenekler var. İsterseniz kişileri tek tek seçip dışarı aktarabiliriz. Yani 3-5 kişiye aktarmak için, ya da toplu halde Google hesabı kullanacaksak eğer, yani bundan sonraki platformumuz, yeni geçeceğimiz platformumuz da Google'sa Google CSV olarak çıkışınızı sağlayacaksınız. Daha sonra dışa aktar diyoruz. Contact.csv dosyası olarak inmekte. Bu da çok düşük bir megabaytlı, yani çok düşük bir veri kısmı var. Burayı açıyoruz. Tekrar Ben daha önceden yüklediğim için tekrar çıktı. CSV dosyası olarak yüklüyoruz. Ya da dışa aktar sekmesine geliyoruz. Eğer Apple iOS seçeneği kullanıyorsak vCard olarak kullanacaksınız. Outlook kullanacaksanız ya da Hotmail ya da Hotmail cinsinden Windows tarzı bir mail hesabınız varsa Hotmail cinsinden, yani Microsoft'un bir Windows cinsinden bir mail hesabınız varsa Outlook.csv seçeceksiniz ki ben bunları kullanmıyorum. Şu an için iOS'u tercih ediyoruz. Dışa aktar diyoruz. Dışa aktar sekmesine tıkladıktan sonra contact.vcf olarak karşımıza çıkacaktır. Contact.vcf'yi buradan masa üstüne sürüklüyoruz. Ben de olmuş olabilir, tekrardan aldım. Burada iki adet contact.vcf dosyası var. Eğer Gmail kullanacaksak CSV dosyası, eğer iOS hesabı kullanacaksak VCF dosyası olarak kaydımızı alıyoruz. Ardından eğer Gmail hesabını tekrar girişimizi yaptık. Yeni bir e-postamızı aldık. İçe aktar diyerekten biz bir dosyayı dosya seç deyip içe aktarıyoruz. Burada VCF dosyasını değil CSV dosyasını seçeceğiz. Çünkü toplu halde dosyaları görsün diye içe aktar diyoruz. Karşımıza bir seçenek çıkacak. Yinelenenleri bul diyor çünkü aynısından bende var. Tekrar yinelenenleri bul dediğimizde bu şekilde yapıyoruz. Ya da bunları tümünü birleştir diyoruz, tabii ki bu çok önemli. Hani bazen aynı şekilde kaydedilmiş olabiliyor. Kişiler toplam 8 tane oldu. Ya da biz bu CSV dosyasını eğer telefonda da aktarmak istiyorsak ya da başka bir platforma aktarmak istiyorsak Gmail hesabından buna etiket yaparak, yani şu şekilde gösteriyorum. Şöyle açtık. Gmail profiline geliyoruz. Gmail'e geliyoruz. Gmail'den daha sonra burada oluştur diyoruz. Yeni bir e-mail kime diyor. Ben diğer hesabımı yazıyorum. duran.safak91@hotmail.com hotmail.com konu kişiler diyoruz. Kişilere ekliyoruz, elle yazıyoruz kişiler diye. Ardından buraya etiket kısmına gelerek, ataç kısmına gelerek contact.csv'yi seçiyoruz. Daha sonra kişiyi ekliyoruz. Gönder diyoruz. Daha sonra gönderilmiş oluyor. Diğer konuya gelirsek eğer iOS hesabı için neler yapabiliriz? iOS kişiler kısmına Google'dan iOS kişiler olarak yazıyoruz. Ya da şöyle yapalım. iOS kişilerle uğraşmadan biz burada yeni bir mail hesabına yollayacaksak eğer safakduran@icloud.com şeklinde bir hesabımıza giriyoruz. iCloud hesabımız varsa konu kişi yedeği Kişiler. Daha sonra kişiler dedikten sonra da CSV ve VCF dediğimiz, yani VCF kısmını seçiyoruz. Daha sonra VCF karşıya yükleniyor. Gönder diyoruz. Daha sonra bizim Apple hesabımıza dosyamız, yedeğimiz gönderilmiş oluyor. Daha sonra elimizdeki iOS platformuna sahip dosyamızı açarak iOS platformuna sahip bir telefonda mail uygulamasını açarak VCF dosyasına tıklayarak kişileri de sisteme dahil etmiş oluyoruz. Tabi burada çok basit bir şey. Kişilerin içerisindeki menülere teker teker bakabilirsiniz. Ya da tekrar farklı bir Gmail hesabı aldıysak farklı bir Gmail hesabına içe aktarmayı seçeneği seçeceksek içe aktar deyip tekrar dosya seç deyip CSV dosyasını seçiyoruz, aç diyoruz. Bu konuda bu şekilde tamamlandı. Çok basit bir uygulaması var. iOS ve diğer platformlara geçerken farklı platformlar arasında geçişleri de bu şekilde sağlamış oluyorsunuz. Benim bu konudaki söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Eğer kanalımın daha da gelişmesini istiyorsanız ve bununla benzer farklı içeriklerin de gelmesini istiyorsanız abone olarak ve like yaparak aynı zamanda bildirimleri de açarak destek olmuş olursunuz. İyi günler diliyorum.